Merhaba değerli müşterilerimiz. Öncelikle plakalık konusunda müşterilerimizin yaşamış olduğu sıkıntılara cevaben bu videoyu çekmekteyiz. Birinci en çok şekva edilen konumuz bu plakalığın çerçevesinin tabana oturmaması. Bu temel sebebi şu şekilde oluşmaktadır. Ürün sizlere bu şekilde iletilmektedir. Ancak tırnaklarının kırılmaması sebebiyle bu şekilde yönlendirmesi yapılmaktadır. Bu çerçeve tabana ters oturacak şekilde yönlendirilmektedir. Görmüş olduğunuz gibi bu sebeple de çok kolay bir şekilde çıkmaktadır. Görmüş olduğunuz tabanın ters yüzeyidir burası. Aslında takılması gereken yüzey bu tarafıdır. Sıkıştırıcı tırnakları size doğru bakması gerekmektedir. Ayrıca ön yüzeyi olduğunu anlayabilmeniz için burada ürünün markası yazmaktadır. Normal şartlarda arka yüzeyine denk geliyor. Şayet montajını bu yüzeyine yaparsanız plakanızın düşmesi veyahut da kaybolması, çerçevenin çıkması gibi bir problemle karşılaşmanız mümkün değil. Görmüş olduğunuz gibi çok net bir şekilde yerleşmekte. Hatta ve hatta bu yüzeyine montajını yaptıktan sonra tekrardan çıkarmanız çok zor olacaktır. Tekrar çıkarmanız gerekirse bu tırnakları dikkatlice sökmenizi tavsiye ederiz. Aksi halde kırılabilir. Bunun haricinde ikinci bir mevzu ürünün krom olmadığı ile alakalı gelmiştir. Bu kanı doğrudur. Çünkü ürünümüz tamamen plastiktir. Üst yüzeydeki krom kaplamadır. Bunun haricinde üçüncü bir mevzumuz ise çerçeveye küçük gelmesi ile alakalı olmuştur. Ürünümüz standart araç plakalarına hiçbir şekilde küçük gelmez. Ancak A P P plaka ise veyahut da bunun gibi başka bir sebebi var ise bu plakalar uyum sağlamayabilir. Son bir mevzumuz ise sararması veyahut da e, deforme olması gibi konular üzerinde gelmiştir. Bu konuda e, aracınızı yıkamış olduğunuz mekanlarda kullanılan suyun kalitesi ve aracınızı yıkamada kullandığınız e, temizlik malzemelerinin içeriğindeki asitler çok önemlidir.
Kullanılan asitler ürünün kaplamasını sökebilmekte veyahut da kullanılan su kireçli ise üzerinde lekeler bırakabilmektedir. Bu konuya dikkat ederseniz uzun yıllarca kullanabileceğiniz bir üründür. Esnek ve kalitelidir. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.